Devam et.
Bin, bin istersen.
Bura mı? He?
Araba, arabaya bin istersen.
Ne oldu?
Motorla çıkabilecek misin?
Değil mi? Zor olur ya.
İstersen gel.
Dur o zaman. Bekle gel.
Arabayı da hep mahvettik. Neyse bir daha boyatacağız artık.
Sıkıntı yok, parasını ben veririm.
Yo, benim mekanik kankam var, ona yaptırırım ben bedava.
Peki sen ortak.
Efendim?
Ne diyorsun, burada biri çıkar mı?
Bak burada çıkmayacak. Şimdi biz fotoğrafını çekeceğiz. Bak. Hmm.
Aa.
Şimdi şu, şuralarda bir yerlerde karavanlar olacak. İyi bak etrafa.
Hı.
Karavan olması lazım buralarda.
Nereye? Hı. Bura var.
Aha. Bak gördün mü?
Kimse yok burada.
Dur bekle. Bir de araba sesi duydum. Lastik sesi. Sen de duydun mu onu?
Yo.
Ben duydum.
Ben az önce siren duydum. Acaba polisler mi geçti?
Dur bakayım. Fotoğrafla zoom yapayım bir.
Hadi giriş yapalım. Gel gel.
Efendim.
Gel gel.
Dur bir dakika. Bekle bir. Araba var mı diye bakıyorum etrafta.
Ben sana söyleyeyim mi? Yok.
Bence de yok.
Hadi koş. Ne yapılıyor burada?
Bilmiyorum, maske takayım dur. Gel gel. Sol, soldan gel, soldan. Dur.
Aman aman aman.
Biraz yüksek burası.
Gel şuradan şuradan.
Evet, evet. Dur, kötü adam arıyor.
Bir daha gelmeyin buraya.
Efendim.
Bir daha gelmeyin.
Sen beni tehdit edemezsin. Geliriz.
Gelirsen ölürsün.
Anlaşıldı.
Kim o?
Deminki kötü adam aradı.
İsmi ne?
İsmini bilmiyorum. Sadece kötü adam. Bana dedi ki bir daha oraya gelmeyin. Gelirseniz ölürsünüz.
He. Ne mi dedi?
Evet.
Gel bakayım.
Dur, demek ki burada değiller şu an. O dağı kastetti, o kimyasal olan yer.
Bu patlayan, patlama olan yer mi?
Ha evet evet, oraya bir daha gelmeyin dedi.
Tamam. Bir daha hep deriz. Nerede yapılıyor bu şey burada? Var mı?
Bilmem. Gel gel. Aha bak şurada odacık yer var.
Bekle bekle. Bekle dur.
Gireyim mi? Dur. Aha. Ne yeri burası?
Bir şey yapılmıyor. Çık çık.
Yapılmıyor mu? O zaman burası değilmiş.
Gel burayı boş ver.
O, o daha, daha bir daha gidelim.
Gel gidelim.
Adamları yakalarız belki.
Boş ver gel.
Fotoğraflarını çekeriz. Suratları.
Önce bir şehre gidelim. Bir araba değiştirelim.
Tamam.
Tamam mı?
Evet evet. Şey, arazi arabası alalım bir tane. Satın alayım ben.
Tamam ben alacağım ben araba.
Ben alayım ben alayım.
Tamam or ben de alacağım. Araba lazım.
Ben kendim zaten alacaktım. Küçük. Hem alır hem de modifiye ettiririz.
Tamam.
Hadi bakalım.